Bundan tam kırk beş yıl önce başlayan bu yolculuk, kendinden emin adımların getirdiği özgüvenle altı kıtada, yetmişten fazla ülkede devam ediyor. Tesisleşme ve kurumsallaşma adına gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla birlikte önce İzmir Kemalpaşa, Dikkan Vana Entegre Vana Üretim ve Dikkan Metal Döküm Tesisini hayata geçirdik. Bronz çekme ve savurma döküm sektöründe önemli bir üretici olan İzmetal, gerek yurt içi gerekse yurt dışında önemli bir pazar payına hakim Dikkan Hadde, Avrupa'nın en büyük tesislerinden biri olan Işıksan Gemi Geri Dönüşüm Tesisleri ile etkinlik alanımızı genişlettik. Her zaman üstüne bir şeyler katarak ilerlediğimiz yolculuğumuz, kendimizi geliştirmek adına attığımız adımlarımızla hızlanarak devam ediyor. Dijitalleşme stratejilerimiz, Ar-Ge projelerimiz, Turquality yolculuğumuz, Türkiye'nin ilk bin ihracatçı listesinde olmamızı sağlayan başarılarımız ve bizi şirketler grubu haline getiren güçlü Dikkan markamızla en iyisi olmak için durmadan çalışıyoruz. Yenilikçi bakış açımızla, vizyonumuzla, tecrübemiz ve girişimciliğimizle aydınlanan bu yoldaki kırk beşinci yılımızda bize değer katan, emek veren tüm ekip arkadaşlarımıza ve iş ortaklarımıza saygıyla, güvenle, özveriyle, nice başarılarla ve gururla geçen kırk beş yıl.